Taş düşsün tepene kuryeciler kadar. O cips kokan ellerinle yüz elli kilo bilgisayarın başına oturmuşsun. Ulan oradan bilgisayardan tık yapıyorsun, tak yarım saatte sana siparişini getiriyor. Ulan salak, kuryeler kapatılsa bütün şehir merkezlerindeki hayat çöker be öküz. Ee, bugün size birazcık gene muhabbet etmek istiyorum. Geçen bir video çektik, kendimizi eleştirdik, kurye kardeşlerimizi eleştirdik, motorcular olarak hep birlikte kendimize bir eleştiri videosu çekmiştik. Şimdi bu videoya karşı çuvaldızı kendimize batırdık. İğneyi de karşı tarafa batırmanın zamanı geldi. Çünkü birkaç tane dandik dandik yorum gördüm. Dandik dandik kişilerden. Adamın profiline baktım. Yozgatlı bilmem kaç yazmış. Minecraft mı ne bir şey oynuyor yani, öyle bir seksen yüz abonesi var. Kendi çapında takılan, oyun oynayan, öyle dandik dandik videolar atan birisi. Yazmış. Kuryeler kapatılsın, scooterlar toplansın, şehir rahat edermiş. Ondan sonra bir tanesi Kayseri'nin bilmem ne köyünden, unuttum şimdi köyün adını. O da böyle bir dandik dandik bir haller hareketler, kuryecilik kapatılsın, işte kuryelerden bıktık falan filan. Şimdi zor tutuyorum kendimi de arada ağzımdan argo kelime çıkarsa hakkınızı helal edin şimdiden. Be dangalak, sen kuryecilik, kurye nedir bilir misin? Ha öküz, he? Ha dangalak kendini bilmez. Ha patavatsız. Ulan sen kuryelere laf atmadan önce elini önce biraz vicdanına koy. Sen çok mu izanlı bir insansın? Çok mu kurallara uyuyorsun? He? O cips kokan ellerinle yüz elli kilo bilgisayarın başına oturmuşsun. Tek sosyal aktiviten tuvalete gitmek, işemek, sıçmak ya da bahçeye çıkmak. Sen kuryelere laf atıyorsun. Kimsin oğlum sen? Kuryelere laf atacaksın. Kuryeler kapatılmış. Bak bak. Ulan kuryeciliği bir insan önce araştırır. Bir bilgi sahibi olur. Bir o işle ilgili birazcık yani bir birikimi olur. Ondan sonra konuşur. Biz konuşuyoruz ama biz kuryecilikten geldik hepimiz. Motorcular hepsi yani yüzde doksan beşi scooter'la başladı bu işe. Sen laf atarken bir lafın nereye gittiğine bak. Allah'ın susa, Allah'ın öküzü. Şimdi sinirleniyorum. Düşün, bilgisayar başında sıcacık odanda canım bir şey çekiyor. Ne olsa tıklıyorsun. Tak, yarım saatte kapında. E bu adam olmasa sen nereden sipariş vereceksin? Nereden rahat edeceksin kardeşim? Ulan salak, kuryeler kapatılsa bütün şehir merkezlerindeki hayat çöker be öküz. Ay nasıl sinirlendim, geriliyorum ama ne yapayım işte. Yapmayın güzel kardeşim. Bir kere konuştuğunuz lafın nereye gideceğini bilin. Motorcular kötü insanlar değil. Kuryeler kötü insanlar değil. Düşün. Kuryecinin bir kotası var. Atıyorum günlük kırk tane paket atacak ki günlük bin beş yüz iki bin lira para kazansın adam, evine ekmek götürsün. Evde çoluğu çocuğu var bu adamın. Sanki ekonomimiz çok güzel, yaşam şartları çok güzel, adamlar keyifle kuryecilik yapıyor.
E bu adam bütün gün elinde önünde telefon. Aynalara bakıyor, trafiğe bakıyor, telefondan gelen siparişlere bakıyor. İnterkomdan habire sürekli emir emir emir. Merkezden adama şuraya git buraya git. Bu adam ne yapsın kardeşim? Azıcık tabii girecek, ters yola da girecek, düz yola da. Birazcık birbirimizi idare edeceğiz arkadaşlar. Olmaz. Olmaz yani. Benim çok zoruma gitti bu yorumlar. Onun için bu videoyu çekmek hani mecburiyetinde hissettim kendimi. Motorcular ya da kuryeciler kötü insanlar değil dostlarım. Yani bu bakış açısını değiştirin. Sakın bizi de böyle günah keçisi yapmaya çalışmayın. Çok ağır karşılığı gelir yani. İyi şimdi ben bir tane avukatla tartıştım diye bütün avukatlar kapatılsın. Bir tane doktor beni muayene etmedi, tamam hastaneler kapatılsın. Olur mu hiç ya? Ulan sen bir odadan dışarı çık. Sokağından mahallenden dışarı çık önce. Öküz. Tutturdunuz bir kurye aşağı, kurye yukarı, kurye aşağı. Yeter arkadaşlar. Bütün suçları kuryeciler kabul edecek diye bir şey yok. Herkeste suç var. Bildiğiniz gibi otuz yıldır trafikteyim. Araba da kullanıyorum, motor da kullanıyorum, kamyon da kullanıyorum. Sen arabacılar çok mu hepsi izanlı? Çok mu kurallara uyuyor zannediyorsun? Hepsinin bak şimdi yüzde doksanının elinde telefon. Ne dönerken aynaya bakmak var, ne kurallara uymak var. Kırmızı ışıkta geçen mi, tersten gelen mi? Yok mu zannediyorsunuz arabaların içinde? Arabacıların hepsi nizami mi araba kullanıyor? Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Tutturdunuz motorcular şöyle, motorcular böyle. Ben bir motorcu olarak günde her gün on kere kaza tehlikesi atlatıyorum. on kere. E o bana el kaldırıyor, ben ona el kaldırıyorum. Selamlaşıyoruz, gidiyoruz. Ne yapak şimdi, hepsiyle kavga mı edelim ya da bu arabacıları kötüleyeyim mi ben? Ya birbirimizi idare edeceğiz ki trafikte. Bu kavga dövüş artık bir bitsin yani, birbirimize birazcık saygı, biraz sabır gösterirsek ne kaza kalır, ne bela kalır. Tutturdunuz kuryeciler, motorcular, kurye, taş düşsün tepene kuryeciler kadar. Kuryecilere bakıyorsun laf atana da kardeşim adam bilgisayar başında oturmuş, yanında kekle limonata, başka hiçbir bok yok. O cips bir de yanında, cips kokan elleriyle yüz elli kilo göbeğiyle gelmiş bize laf atıyor. Lan sen ne? Sen haddini bil ulan. Dostlarım birazcık agresif argo konuştum. Hani hakkınızı helal edin. Yani haksızlığa gelemeyen bir yapım olduğu için bunu söylemezsem de çatlayacaktım. Bana kızmayın. Motorculara ya da arabacılara da kızmayın. Birazcık daha sakin, birazcık daha sabırlı olalım. Zaten her şey kendiliğinden çözülür bu memlekette. Yollar hepimizin, gözünüz yolda, gazınız açık olsun. Hepinizi seviyorum.